Çal Ziraat Odası Başkanı Haşim Çil, bir Bağ Bozumu Festivali'nde de yine misafirlerimizle, üreticilerimizle birlikteyiz. Bu sene bizi gururlandıran, sevindiren Kabalar Kooperatifimiz kuruldu. Şu anda Kabalar Kooperatifimizin standında başkanımızla beraberiz. Şimdi Çal demek çeşitlilik, bolluk, bereket demek. Bölgemizde neredeyse bütün ürünler yetişmekte. Şöyle ki burada bizim coğrafi işaretli Sultaniye çekirdeksiz üzümümüz ve Çal karası üzümümüzle beraber bunlardan yapılan bütün mamuller, sirkesi, salamura yaprağı, çal karası pekmezimiz, özellikle kurusu, bütün ürünlerimiz kooperatifimizin tezgahında mevcut. Bunun dışında zeytin özellikle son yıllarda yetişmeye başlayan ve özellikle Kabalar Kooperatifimizin kendi arazilerinde yetiştirdiği organik üretim, onların zeytinyağları şöyle ve bunların mamulleri. Bunun dışında bölgemiz biberlerinden yapılan biberiye turşularımız özellikle dayanıklılığıyla çok meşhurdur. 3 yıl hiç özelliğini kaybetmeden dayanır. Bunun yanında kantron yağımız, kekik yağımız, kekik ürünleri, koruk suyumuz, koruk ekşimiz, özellikle bunlar başka yerde bulunmayacak ürünler. Çalgarası pekmezimiz, yağımız, sirkemiz, kekik suyumuz maşallah var. Bütün ürünler neredeyse Kabalar Kooperatifimizin tezgahında, üretiminde mevcut. Bunun dışında bölgemizde yetiştirilen kuru ürünlerimiz, patlıcanımız, biberimiz ve özellikle çiçek bamyamız, hançılar bamyası diye bilinen küçük, çok küçük çiçek bamyamız hepsi kooperatifimizin vitrininde. Onun dışında organik olarak yetişen bölgemizdeki nohut, aşurelik, keşkeklik buğday, bayanlarımızın özenle kendi evinde yediği şekliyle burası çok önemli tarhanamız ve bölgemizde, ovalarımızda yetişen çerezlik ayçiçeklerimiz, bölgemizdeki keçi koyun sütlerinden yapılan organik peynirlerimiz. Kabalar Kooperatifimizi tebrik ediyorum. Yani olması gereken de bu kooperatifleşmek, üreticimizin elinde üretmiş olduğu mamulü, ürünü mamülle çevirerek katma değer sağlayarak çiftçilerimizin gelirini artırmak. Ve tabii ki özellikle dışarıda duran insanlarımız için bunları bulmak bugün şartlarında, bu üretim yarışında çok zor. Bu ürünler kooperatif tarzı yerlerde işlenirse ancak yerele, geleneksel üretime uygun bir şekilde yapılıyor. Ben Kabalar Kooperatifimizi kutluyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Dedim, buradaki bütün ürünlerimizin Çal'da yetişiyor olması ve organik bir şekilde üretim yapılması ve bunların doğal haliyle, ev yapımı denen şekliyle hiçbir katkı maddesi kullanılmadan üretilip paketlenmesi ve Ülkemizin her tarafına isteyen kişilere ulaştırılması. Bu ürünlere ulaşmayı isteyen kişiler bu ürünleri nasıl alabilir, nasıl elde edebilir? Bunların bilgisi de başkanımızda.
Merhabalar. Kooperatif Başkanı Özkan Tatar. Ürünlerimizi tüm Türkiye geneline kargo ile gönderim sağlamaktayız. Kendi tükettiğimiz gibi bütün tüketicilerimize gönderiyoruz. Ürünlerimizin tamamı kendi üretimimiz, kendi tarlamızdan, kendi sofralarımıza girdiği gibi sizlerin sofrasına da gönderiyoruz. Bütün Türkiye geneline kendi yediğimiz şekil tarlamızdan sofralarımıza diyoruz. Başkanımızın da dediği gibi ürünlerimizin tamamı Çal'da yetişiyor, Çal bölgesinde yetişiyor. Bütün Türkiye'de 35-40 çeşit ürünümüz var. Tamamını sofralarınıza gönül rahatlığıyla koyup yiyebilirsiniz, gönderebiliyoruz da. Ürünlerimizden almak isterseniz bizlere 542 602 702 0 numaralı iletişim hattımızdan ulaşabilirsiniz. Bir de online olarak kabalartarımkooperatifi.com sitemizden alışverişinizi yapabilirsiniz. Sosyal medyadan Kabalar Tarım Kooperatifi olarak takipte kalabilirsiniz. Değişik ürünlerimiz çıktıkça bizleri oradan takipte kalır, ürünlerimizi gönül rahatlığını alıp yiyebilirsiniz.